Hayatta hep kendime şunu sordum. Ya şu ana kadar yaşadığın ve şu anda yaşamakta olduğun her şey seni istediğin şeye hazırlıyorsa? Ya çektiğin bütün bu zorluklar, çektiğin bütün bu acılar seni test ediyorsa? Büyük bir ödül için. Büyük yerlere ulaşmış birine git ve sor. Kolay mı olmuş onun için? Etrafında yaşlı biri var mı? Git bir sorsana ona ne yapmak isterdin diye. Pişmanlığın ne? Bana ne tavsiye vermek istersin? Çok çalış diyecekler sana. Daha önce de bu tavsiyeyi duydun değil mi? Çok çalış diyen yaşlılar. Bir gün hayat senin için de yavaşlayacak. Ve bir gün arkana dönüp bakacaksın. Ve arkana dönüp baktığın zaman senin için en kötü şey ne olacak biliyor musun? Bir gün gerçekten mücadele etmediğini fark edeceksin. Gerçekten sevdiğin şeyler için, hayallerin için gerçekten savaşmadığını fark edeceksin. Ondan sonra zaten ağızdan tek kelime çıkıyor. Keşke. Bak şimdi, hayatta her istediği olmuyor insanın. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Bazen bir şey için çok fazla çalışıyorsun, çok fazla mücadele ediyorsun. Onun için yeterli seviyeye sahip olan insan sen oluyorsun. Ama paran olmuyor, imkanın olmuyor. Yaşadığın şehir buna el vermiyor. Yaşadığın belki ülke buna el vermiyor. Bazen hak ettiğin halde istediğin şeye ulaşamıyorsun. Yaşadım, yaşıyorsun, belki yaşamaya da devam edeceğiz. Böyle bir gerçek var hayatta. Ama sen pişman olmayacaksın. Elinden geleni yapmış, sonuna kadar mücadele etmiş, savaşmış, bütün imkanları sonuna kadar kullanmış bir insan neden pişman olsun ki? Neden pişman olasın ki? Neden bu yolun sonunda senin için pişmanlık olsun? Sen elinden geleni yaptın mı? Mücadele ettin mi? Savaştın mı? İstediğin şeyler için, inandığın şeyler için sonuna kadar gittin mi? Olay bitmiştir. Senin için olay bitmiştir. Bundan sonrasında senin yapabileceğin herhangi bir şey yok. Bundan sonrasında üzülecek olan bir kişi sen değilsin. Sen emeğini göstereceksin. Ardından da istediğin şeylere ulaşacaksın. Ama sakın diyeyim. Sakın diyeyim, kendini kandırma bu yolda. Ben çalışıyorum deyip, ben mücadele ediyorum deyip kendini bir anda yatakta bulma. Günde bir saat ders çalışıp ben her gün ders çalışıyorum deme kendine. Günde yarım saat ne bileyim bir antrenman yapıyorum diye ben sporcuyum deme kendine. Yazık etme kendine, kandırma kendini. Beni kandırabilirsin. Bana şimdi desen ki ben işte astronotum, ben milyarder bir insanım. Ben seni bilmiyorum, ben seni tanımıyorum. Ben senin dediğin şeye inanacağım. Çünkü sen bana öyle söylüyorsun. Ama kendini nereye kadar kandıracaksın? Nereye kadar gidecek bu? Hani tamam diyelim gerçekten insanlara yalan söyledin, insanlar yedi. Sen o istediğin şeylere, hayallerine ulaşmadan ne yapacaksın?
Şimdi diyeceğim kısım çok önemli bak. Bu kısmı çok iyi dinlemeni istiyorum. Tamam mı? Sizden çok fazla mesaj alıyorum. Aldığım mesajlar direkt şunu içeriyor. Çok çalışıyorum, çok mücadele ediyorum ama istediğim şeylere ulaşamıyorum. Neden? Şimdi sen 25 ile giden bir araba ol. Saatte 25 km hızla giden bir araba ol. Bir tane de 75 km hızla giden araba olsun. Sen ikiniz de aynı şeyi istiyorsunuz. Yarışı kazanmak istiyorsunuz. Yarışa başlıyorsunuz, 25 ile gidiyorsun, 75 ile gidiyor. Sana fark atmaya başlıyor. Sen bunu görüyorsun ve bunu gördükten sonra diyorsun ki çok çalışmam lazım. Daha hızlı olmam lazım. Daha fazlasını yapmam lazım. Kendi hızını iki katına çıkartıyorsun. 50 kilometre hızla ilerlemeye başlıyorsun. 50 kilometre oldun. Yani kendi potansiyeline baktığın zaman aslında iki katına çıktın değil mi? Ama burada kaçırdığın çok önemli bir şey yok mu? Senin o rakip dediğin insan, senin önünden giden o insan hala 75 kilometreyle gidiyor. Yani hala ne kadar çok çalışmış olduğunu söylesen de en iyiye yetişemedin. En iyinin yakınından bile geçemiyorsun. Hala sana fark atmaya başlıyor. Yani bu yüzden şimdi kendine şunu sor. Sen çok çalışıyorum diyor olabilirsin. Çok fazla mücadele ediyorum, çok soru çözüyorum, çok fazla çalışıyorum diyebilirsin. Ama bunları kendin için söylüyorsun. Hani kendi potansiyeline göre söylüyorsun. Ki kendi potansiyelinin bu olduğuna inanmıyorum. Kendi potansiyeline göre söylüyorsun bunu. Bu ne kadar doğru? Bu ne kadar doğru? Ben inanmıyorum ki senin şu an yaptığın şeyler senin gerçek potansiyelin olsun. Ki inan bana, eğer şu anda bu videoyu izliyorsan gerçekten potansiyelinin bu olduğuna inanmadığın için, gerçek potansiyelini senin de farkına varıp onu keşfedemediğin içindir. O yüzden kendi çapında yarışma. Yarışta kendinle yarışmıyorsun. Mücadele ettiğin kişi sen değilsin. Mücadele ettiğin kişi etrafındaki insanlar, takımındaki insanlar, sınıfındaki insanlar. Sen bu insanlarla mücadele ediyorsun. Yarışta olduğun insanlar onlar. Bu yüzden kendini kandırmayı bırak. Ne kadar kendini geliştirmiş olsan da eğer yetmiyorsa, eğer ne yapacağını bilmiyorsan, eğer bu yolda kaybolduysan mücadele etmeye devam et. Ve bir hedef mi arıyorsun kendine? Kendine hedef koyma bu yolda. Bu yolda koyduğun hedef bu işin en iyisi olsun. Bu işe daha önce ulaşmış, bu işte en başarılı olmuş, bu yolda telefonunda fotoğrafları olan, Instagram'da takip ettiğin, YouTube'da videolarını izlediğin adam olsun. O insana bak, o insanı kendine hedef edin, o insana ulaş ve ondan sonra da o insanı geç.
Eğer birine yaklaşmak istiyorsan ondan hızlı gitmen lazım. Bunu unutma. Eğer biri önündeyse ve sen onunla aynı hızda gidersen hep aranızdaki mesafe aynı kalır. O yüzden bunu dinleyen sen, canım kardeşim, canım arkadaşım, ne olursun sevdiğin şeyler için, inandığın şeyler için, seni mutlu edecek şeyler için, bunlar her neyse sonuna kadar mücadele et, savaş, ne gerekirse onu yap. Kendini kandırma bu yolda. Sabah erken kalk, akşam erken yat. Her gün hayallerinle uyan, her gün hayallerinle yat. İnsanlar seni hayallerinle hatırlasınlar. İnsanlar seni dinledikleri zaman, seni duydukları zaman bu çocuk bunu istiyor desinler. Yapma kendine, yazık etme kendine. Bir gün bir bakacaksın her şey geçmiş olacak. Artık bitmiş olacak her şey. Madem biz başarsak da başarmazsak da hani tüm bunların sonunda her şey bitecek, gidecek. Abi bitti. Bitti, denedim bitti, oldu olmadı. Denemedim bitti, bitmedi. Hani sonuç olarak denesen de denemesen de bu iş bitecek. Bir gün yaşlanacaksın, bir gün öleceksin. Bari bir gün öleceğiz. Hayallerimizi yaşayarak, hayallerimizi elde ederek ölelim. Mutlu olalım ya. Seni mutlu eden her neyse. Vallahi seni mutlu eden her neyse. Seni mutlu eden küçük bir gofretse gofret ye her gün. Ama her zaman seni mutlu eden şeyi yap. Unutma. Sen hayallerin var olduğu sürece olacaksın. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Bir söz verdik bu yolda ve bu sözden asla vazgeçmeyeceğiz. Promise.